Elbistan Termik Santrali'nde işçi kıyımı yapıldı. İşçilere desteğe giden CHP Kahramanmaraş İl Başkanı Ünal Ateş, "Bu düzen böyle gitmez, bu düzen değiştiğinde bunların hepsinin hesabı sorulur." dedi.
İşverenin teklifi %6. %6 zam teklifini arkadaşlar kabul etmeyince bu sefer ne oluyor? Bu sefer 8 işçi arkadaşımızın işine son veriliyor. Burası apayrı bir cumhuriyet mi? Yani siz gücünüzü kimden alıyorsunuz? Sırtınızı kime dayadınız? İşten çıkardığınız insanları derhal işe alacaksınız. Derhal işe alacaksınız. Hiç kimsenin ekmeğiyle oynamaya hakkınız yok. Bu memleketin ekmeğini yiyorsunuz. Havasını kirletiyorsunuz. İnsanları kanser ediyorsunuz. Sonra da kalkıyorsunuz insanların ekmeğiyle oynuyorsunuz. Yok öyle kardeşim. Yok öyle dava. Yok öyle dava. Bu düzen böyle gitmez. Bu düzen değiştiğinde bunların hesabı sizden tek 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 sorulur. O yüzden aklınızı başınıza alın. İşçilerin taleplerini mutlaka karşılayın. İnsanca yaşayabilecekleri ücretler verin. Operatörlere 26 bin lira para veriyorsunuz ya. Allah'tan korkmazlar. Nerede çalışıyor 26 bin liraya operatör?